Şu kuleyi bir çekelim. Burada arkeolojik kazılar var. Şu Osmanlı konağını da çekelim bari de. Nedim'i de çekelim mi?
Ben de çek kuzum.
Aynen.
Antalya güzel abi.
Anatolian Corner mı?
Anatolian Corner her zaman ha Antalya bak.
Antalya. İkinci Attalos.
<laughs>
Barış görmesin Barış. Barış. Antalyalı Barış. Neydi? İkinci Attalos'un şehri mi? Tamam. İyi. Bayağı geziyoruz bakalım. Kış olmasına rağmen Antalya'da hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor.
Her zamanki gibi.
Aynen öyle. Köy yerinde olsaydık şimdi ya evde yatıyor oluyorduk. Ama burada hayat daha yeni başlıyor.
Al ben de 3 saniyede sen çek.
Kuzum. Tabii ki.
Nedim Buğra'yla beraber Antalya sokaklarında geziyoruz.
Bitmemiş.
Bitmemiş mi? Tamam.
Lan 3 saniye deyince ben de bir dakika.
<laughs>